Evrim teorisi insanlığın bugüne kadar geliştirdiği en güçlü. <laughs> Evet, bir kere daha cevaplayalım bunu. Hayır. <laughs> Evrim ispatlandıysa neden hala teori olarak anılıyor? Hayır. İnsanların %70 kadarı bunu hayatlarında en az bir kez deneyimliyor. Bugün Evrim Ağacı soru ve cevap platformuna sorduğunuz evrim sorularını cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz Emre C'den geliyor. Neden insanlarda hayvanların aksine kızışma dönemi veya çiftleşme dönemi yok diye soruyor. Çünkü kızışma dönemi dediğimiz şey menstrual döngü değil de östral döngü dediğimiz döngüye sahip hayvanlarda görülen bir şey. Östrus kudurma, coşma demek. Bu kudurma döngüsüne sahip hayvanların dişileri yumurtlama döneminde bunu açık eden fiziksel ve davranışsal değişimler yaşıyorlar. İşte vajinalarının şişerek renk değiştirmesi, kedilerde olduğu gibi böyle huzursuz ve azgın davranışlar ve bunun gibi şeyler. Ama menstrual yani aylık döngüye sahip hayvanlarda gizli yumurtlama görülüyor. Yani dışarıdan baktığınızda dişinin yumurta ürettiğini açık olarak göremiyorsunuz. Bunun birçok nedeni olabilir ama en yaygın kabul göreni daha önce de anlattığım gibi iki ayak üzerine kalkmamızla birlikte dişi anatomisinin değişmesine bağlı olarak insan yavrularının daha aciz doğmaya başlaması sonucunda yavru bakımında erkeklere daha fazla ihtiyaç duyulmaya başlanması. Erkekler dişinin tam olarak ne zaman üremeye açık olduğuna emin olamadığından diğer türlerde olduğu gibi böyle kızışma döneminde rastgele dişilerle çiftleşmektense tek bir dişiyle menstrual döngü boyunca sürekli olarak çiftleşmek zorunda kalıyorlar. Bu da türe genel olarak yavru bakımı ve hayatta kalma açısından avantaj sağlıyor. Ayrıca bu değişimin memelilerde kısmen yaygın olan başka erkeklerin yavrularını öldürme yani infantisit ihtimalini azaltması ve babaların yavruyla bağ kurma ihtimalini arttırması gibi bazı yan avantajları da var. Evet, devam edelim. Sonraki sorumuz. Ağaçların toprak altında birbirlerinin yararına iş yapması seçilim mekanizmalarından akraba ve grup seçilimiyle açıklanabilir mi diye sormuşlar. Evet, bu çok güzel bir soru. Aynı ormanda yaşayan ağaçlar köklerinden yaydıkları hormonlar ve savunma sinyalleriyle birbirlerine uyarabiliyorlar ve bu sayede zararlı bir unsura karşı daha hızlı tepki verebiliyorlar. İşbirliği, özellikle de yakın akraba olan yani genleri birbirine daha benzer olan bireyler arası işbirliği evrimsel açıdan müthiş anlamlı ve kolaylıkla açıklanabilir bir unsur. Akrabalarınızı kayırdığınızda sizi temsil eden genleri daha fazla taşıyan bireylerin hayatta kalmasına ve üremesine yardım etmiş oluyorsunuz. Böylece kendi genlerinizi gelecek nesle çok daha fazla aktarmış oluyorsunuz. Akraba seçilimi dediğimiz bu evrim mekanizması altruistik yani fedakar davranışların veya bencil olmayan davranışların evrimini kolaylıkla açıklıyor. Ama bu bitkiler arası dayanışmayı da çok fazla abartmamak lazım. Her şeyden önce bu işbirliğini sağlayan ana unsur bitki köklerine tutunmuş olan mantarların oluşturduğu mikoriza ağı. Ve bu ağ bitkilere fayda sağlıyor olsa bile mantarlara daha fazla fayda sağlıyor.
Ve mantarlar eğer gerek görürlerse bitkiden aldıkları besinleri diğer bitkilere değil zararlı bitkilere de aktarabiliyorlar. O zaman da buna parazitik davranış diyoruz mesela. Yani bu bitkiler arası dayanışmayı çok fazla insanlaştırmak doğru değil. Hem bitkilerin yaptığı tek şey de dayanışma değil. Bitkiler alelokimyasallar denen bazı kimyasallar salgılayarak komşularını zehirlemeye de çalışıyorlar mesela. Yani ağaçların bilgiliği hoş bir imge olsa da en nihayetinde hayatta kalma ve üreme mücadelesi veren organizmalar olarak kıran kırana bir mücadele de veriyorlar. Ağaçları bize güzel dersler verdikleri için değil, sırf ağaç oldukları için koruyabilmeliyiz diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki sorumuz Efe Gerenli'den gelmiş. İnsanın evrimsel geçmişinde olduğu gibi şu anda savanada yaşayan primatların beyni irileşiyor mu? Mesela babunlar böyle bir evrim geçiriyor olabilir mi? Bildiğim kadarıyla et de yiyorlar ve savana hayatına sahipler. En eski fosilleri 2 milyon yıllık. Convergent yani yakınsak evrim ile geçirip insan kadar zeki olabilirler mi diye sormuş. Bu tür bir zeka evrimi ihtimaller dahilinde her zaman var. Ama cevap muhtemelen hayır. Savanada yaşayan patas maymunu, vervetler ve bazı babun türleri var. Ama bunlar bizler ve son 20-30 milyon yıldaki atalarımız gibi büyük kuyruksuz maymun değiller. Ayrıca savanada yaşayan her tür insan gibi zekileşecek diye bir kaide de yok. Benzer şartlarda yaşayan hayvanlarda belli başlı benzer özellikler evrimleşiyor. Evet. Ama aynı zamanda bambaşka görünümde de ve özellikte de olabiliyorlar. Çünkü her birinin evrimsel tarihleri bambaşka oluyor. Savana yaşamına geçiş mesela bizim evrimimizdeki basamaklardan sadece bir tanesi. Hepsi değil. Başlangıç koşulları farklı olan, tür içi çeşitliliği farklı olan, seçilim baskıları bambaşka olan canlılardan birebir aynı sonuçları bekleyemezsiniz. Veya şöyle diyeyim, bir büyük kuyruksuz maymunu bile savanaya attınız diye birkaç milyon yıl sonra medeniyet kurmasını bekleyemezsiniz. Evrim böyle çalışmıyor. Şimdi sonraki sorumuz Semih Erhaç'tan gelmiş. Evrimi öğrenmeye nasıl başlamalıyım diye sormuş. Cevap Evrim Ağacı Akademi'den. Sitemizde Evrim Ağacı Akademi dediğimiz hani eskilerin makale arşivi adıyla bileceği bir yer var. Orada yazılarımızı belli okuma sıralarına ve konulara göre diziyoruz. Burası evrimi anlamaya başlamak için harika bir başlangıç olur. Sonrasında da evrimle ilgili okumanızı tavsiye ettiğimiz kitapları listelediğimiz bir yazımız var. Oradaki önerileri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca tabii bu kanalı da takip etmeyi unutmayın. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. İbrahim Durmuş soruyor. İnsanlar tek böbrekle yaşayabilirken neden iki böbrekle doğarlar? Üstelik evrimde bunun enerji israfından elenebilmesi gerekebilirken diye böyle <laughs> Türkçe ilginç bir soru olmuş.
Tek böbrekle yaşayabilmek bir şey ama tek böbrekle nesiller boyu hayatta kalabilmek bambaşka bir şey. Tek böbrekli insanlarda hipertansiyon, ödem ve proteinüri, yani idrarla protein atımı riski çok daha yüksek. Bu kişiler vahşi hayatta kalma konusunda da çok daha zayıflar çünkü o tek böbreklerine alacakları en hafif darbeler bile ölümlerine sebep olabiliyor. Günümüzde de o yüzden mesela tek böbreklilerin işte boks, futbol, hokey, dövüş sanatları, rugby, güreş gibi böyle sert rekabet oyunlarından ve tırmanıcılık, motor sporları, işte hava dalışı gibi yüksek riskli aktivitelerden uzak durmaları isteniyor. Evrim sadece ucu ucuna yaşayabilmekle ilgili değil, istikrarlı bir şekilde varlığını sürdürebilmekle ilgili. Ve bu konuda iki böbrek bir böbrekten daha iyi. Ama tabii evrimsel süreçte tek bir böbreğe inip işte onun şu ankinin 1,5-2 katı büyüklüğe evrimleşmesi tabii ki mümkün. Eğer bu yönde bir seçilim baskısı olsaydı böyle bir evrim de yaşanabilirdi. Sonraki sorumuz Evrim Ağacı soru botundan gelmiş. Bu arada bu botumuz okurlarımıza faydalı olabileceğini düşündüğümüz soruları falan eklememize yardımcı olan bir araç. Böyle sitemizde ara ara karşınıza çıkabilir. Şöyle sormuş botumuz. Evrim ispatlandıysa neden hala teori olarak anılıyor? Evrim kanunu olması gerekmez mi? <laughs> Evet, bir kere daha cevaplayalım bunu. Bilimde ispatlanan şeyler teori olmaktan çıkmaz. Hele kanun falan hiç olmazlar. Yasalar evrene ne sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevaplar. İşte ne oluyor? Elma düşüyor. Bunlar evrende gördüğümüz örüntüler, gözlemsel gerçekler. Ne oluyor? Mesela canlı popülasyonları değişiyor. Bu bakımdan evrim zaten bir yasa. Evrim yasası dediğimiz şey popülasyon içi gen ve özellik dağılımlarının nesiller içinde değiştiğini söylüyor. İşte tıpkı kütle çekim yasasının kütleli cisimlerin birbirine doğru hareket etmeye meyilli olduğunu söylemesi gibi. Ama görebileceğiniz gibi yasalar bize çok az bilgi veriyorlar. Yani elma düşüyor da neden düşüyor? Canlı popülasyonları değişiyor da neden değişiyor? İşte neden sorusunu sormaya başladığınızda öncelikle olası cevaplarla karşılaşıyorsunuz. Bu ilk cevaplar teori değiller, hipotezler. İşte şundan düşüyor olabilir diyorsunuz veya şu sebeple farklılaşıyor olabilirler diyorsunuz. Bunun gibi bir dolu cevap üretebilirsiniz ama bu cevapları test edilebilir şekilde kurgulamanız gerekiyor. Elma düşüyor işte çünkü görünmez uzaylılar uzaktan büyü yapıyorlar, bilimsel bir hipotez değil. Hipotezlerinizi deney ve gözlem yoluyla test ettiğinizde bazıları bu testlerden kalıyor ve eleniyor, bazıları ise bu testleri geçiyor. İşte bilimin zorlu testlerine direnen hipotezleri birbirine bağlayarak elmanın neden düştüğünü veya türlerin neden değiştiğini açıklayabilmeye başlıyorsunuz. İşte bunlara da teori deniyor. Teorilerde daha da ispatlanınca kanun olma diye bir şey yok. Bu tamamen uydurma.
Tam tersine teoriler kanunları açıklamayı başaran, bilimsel bilginin doruğunda olan izahlar. Daha ziyade bir teori zaman içinde giderek güç kazanabilir, alt başlığı olan hipotezler çürütülerek güç kaybedebilir veya görelilik teorisinin Newton'un yerçekimi teorisine yaptığı gibi daha geniş bir teori o eski teorinin yerini alabilir. Ama şunu da unutmayın, yeni gelen teorinin eski teorinin açıklayabildiği her şeyi aynı veya daha üstün başarıyla açıklayabilmesi ve buna ek olarak eski teorinin açıklayamadığı şeyleri de açıklayabilmesi gerekiyor. Bunu yapana kadar hipotezleri farklı şekillerde birleştiren teorilerin birbiriyle kapıştığını görebilirsiniz. Genelde biri diğerine üstün geliyor ve yaygın olarak kabul görmeye başlıyor. Canlılığın ilk başlangıcından beri bu kadar envai çeşide nasıl dönüştüğünü açıklayansa tek bir bilimsel teori var. O da evrim teorisi. Evrim teorisi insanlığın bugüne kadar geliştirdiği en güçlü, en çok kanıtla desteklenen teorilerden biri. Evet, devam edelim. Erdi Z sormuş. Bilgi beyinde ne olarak <laughs> depolanır? Bu çok güzel bir soru ve cevap bilmiyoruz. Aslında moleküler seviyede epey iyi bir fikrimiz var. Bütün bilgiler, bütün anılarınız, her bilgi dediğiniz beyninizde olan her şey beyindeki nöronların yani sinir hücrelerinin kurduğu bağlantılarda yani sinapslarda. Daha doğrusu bu sinapsların inşa ettiği nöral ağ içerisinde saklanıyor. Dış dünyadan veya vücudunuzdan gelen veriler bu sinapsların değişmesini ve sinirlerin yeni bağlantılar kurmasını sağlıyor ve bu bağlantılar ağı işte sizin bildiklerinizi, öğrendiklerinizi ve hatta belli durumlarda sergileyeceğiniz davranışlarınızı belirliyor. Ama mesela işte 18. yaş günümdeki pastayı düşürme anım nerede, nasıl depolandı derseniz bunu bilmiyoruz. Yapay zekanın yardımıyla belki beyindeki belirli nöral ateşlenmeleri takip edip bunların örüntülerini çıkarıp onların kurduğu ağı taklit edebiliriz ve o ateşlenmelerin ve bağlantıların hangi sırada neye bağlı olarak değiştiğini çözebilirsek belki hangi anının tam olarak nasıl depolandığını da çözebiliriz. Bu konuda <laughs> araştırmalar devam ediyor diyelim ve devam edelim. Mehmet As sormuş. Etçil canlılar neden hepçil olmadı? Hepçil, omnivor olsalar hiç açlık çekmezler ve avlanma sırasında daha enerjik ve avantajlı olurlar. Bunu açıklar mısınız demiş. Burada kastedilen sanırım hepçillikte daha çok besin kaynağı var. Neden hayvanlar otçul veya etçil olup da kendilerini kısıtlıyorlar gibi bir soru. Aslında bunun etçillikle veya otçullukla pek ilgisi yok. Daha ziyade türlerin diyet bakımından yani beslenme prensipleri, beslenme biçimi bakımından genelci mi yani generalist mi yoksa özelci mi yani specialist mi olmasıyla ilgisi var. Bunların her ikisinin de farklı ortamlarda farklı avantajları var. Örneğin genelciler evet daha çok çeşit besini tüketebiliyorlar ama bu aynı zamanda müthiş bir rekabet demek. Çünkü şöyle düşünün, herkes her şeyi yerse Kısa bir süre içinde o şeyler için olan rekabet çok ölümcül boyutlara ulaşırdı. Bu nedenle genelcilerin olduğu yerde özelciler kendilerine has bir avantaj ediniyorlar. Onların avantajı diğerlerinin kolay kolay yiyemediği besinler konusunda çok özel adaptasyonlar geçirmeleri. Mesela Angraecum sesquipedale gibi derin çiçeklere sahip orkidelerin içindeki nektarı alabilecek biçimde değişen Xanthopan morganii güvesini düşünün. Başka hiçbir böcek o besine erişemiyor ve bu o güvelere müthiş bir avantaj sağlıyor. Ama evet, onlar da etraflarındaki bol besin kaynaklarından faydalanamıyorlar. Böylece ekoloji genelciler ve özelciler arasında o ekosistem için bir dengeye ulaşıyor. Etçilik ve otçulluk gibi daha genel diyet ayrımları da aslında buradan geliyor. Sadece şunu unutmayın, biyolojide bir niş, yani ekolojik bir görev, bir boşluk, bir açıklık varsa o illa bir tür veya birileri tarafından doldurulur. Et veya ot tüketimi konusunda özelleşme de bir niş olduğu için onlar da hemen dolduruluyor diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Göktuğ Kaçıra sormuş. Evrimsel süreçte insan vücudu neden farklı kan grupları oluşturma ihtiyacı duydu diye sormuş. Bu da çok sık sorulan bir soru ve sanırım kan grupları etrafında absürt bir mistisizm oluşmaya başladı. Kan gruplarını belirleyen A veya B gibi, RH gibi, son dönemde popülerleşen Bombay kan grubunun bir parçası olan HH gibi şeylerin hepsi en nihayetinde birer antijen, yani birer protein. İnsanlarda birçok protein çeşitli varyantlara sahip ve bunların çok büyük bir kısmı da kalıtılabilir yapıda. Ama modern dünyada kan alıp verme gibi bir olay olduğu için ve kan transferinde bu proteinler önem kazandığı için bu kadar popülerleştiler. Yoksa vahşi doğa için bunların diğer proteinlerinden pek bir farkı yok. Onu anlamamız gerekiyor. Ama evet, insan medeniyetinde bunların özel bir yeri olduğu için insanlar da onların geçmişini merak ediyorlar. Ve açıkçası cevap çok da açık değil. Yani A ve B antijenleri neden var? Neden evrimleşti? Bunu pek net olarak bilmiyoruz. En güçlü tahmin bunların Afrika'da evrimleşen atalarımızın sıtma parazitine karşı verdikleri mücadelenin bir yan ürünü olarak evrimleştiği yönünde. Ama bu konuda da araştırmalar sürüyor. Son sorumuz Timuçin Kurt'tan geliyor. Uyurken birden uyanmamıza neden olan düşüyormuş hissi yüksek ağaçlarda yaşayan ilkel atalarımızdan mı miras kaldı? Atalarımızdan bir miras mıdır diye sormuş. Evet. Buna hipnik sıçrama, yani hypnic jerk veya hypnagogic jerk diyoruz. İnsanların %70 kadarı bunu hayatlarında en az bir kez deneyimliyorlar. %10'u ise her gün deneyimliyor ve henüz tam nedeni bilinmiyor ama uykuya dalarken kaslarınızın gevşemesi henüz tam olarak kapanmamış beyniniz tarafından düşme hissiyle karıştırılıyor olabilir ve sıçrayarak uyanıyor olabilirsiniz bu nedenle. Amaç eğer hani düşüyorsanız kaslarınızı kasarak kendinizi korumayı sağlamak. Ama tabii bunun nedeninin kesin olarak bu olduğunu ispatlamanın kolay bir yolu olmadığı için henüz nihai bir şey söylemek de zor diyelim.
Ve işte böyle, benden şimdilik bu kadar. Bu harika sorularınız için çok teşekkürler. Eğer aklınıza takılanlar varsa soru ve cevap platformumuza gidip hemen şimdi sormaya başlayabilirsiniz. Böylelikle bir sonraki videolarda bu sorularınıza da yer verebilirim. Ayrıca sadece soru sormakla da kalmayın. Cevabını bildiğiniz sorularla karşılaşırsanız bunlara cevap girerek uyum puanı dediğimiz şeyi kazanmaya başlayabilirsiniz. Evrim Ağacı'nın internet sitesini çok keyifli bir öğrenme aracı ve bir sosyal platform olarak geliştiriyoruz ve sizi de bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.